Altın. Kimisi yatırım yapar, kimisi takar takıştırır, kimisi de keşke 10 sene önce alsaydım diye iç çeker. Peki bu değerli metal nereden geliyor? Dünyada ne kadar var ve bilim dünyasında nerelerde kullanılıyor? Hadi hızlıca bakalım. Öyle yerin dibinden çıkarıyoruz diye sanmayın ki altın buralı. Aslında altın süpernova patlamaları ve nötron yıldızlarının çarpışması sonucu uzayda oluştu. Yani şu yüzük parmağınızdaki alyans milyonlarca yıl önce uzayda şekillendi ve dünyaya gök taşlarıyla geldi. Resmen uzaylı bir metal takıyorsunuz. Şimdi dünyada ne kadar altın var derseniz tahminlere göre bugüne kadar çıkarılan altın yaklaşık 208 bin ton civarında. Geriye kalan rezervler ise yaklaşık 50 bin ton. Kısacası kazmaya devam etsek bile sonsuz değil, bir gün bitecek. Ama altın sadece bilezik yapmaya yaramıyor. Bilim dünyasında da büyük öneme sahip. Elektronik devrelerde, uzay teknolojilerinde ve tıpta altın kullanılıyor. Mesela NASA uzay araçlarının bazı bölümlerinde altını kaplama olarak kullanıyor çünkü altın mükemmel bir iletken ve aynı zamanda paslanmıyor. Kısacası altın hem cebimizde hem de bilim dünyasında krallığını ilan etmiş durumda. Fiyatı uçuyor mu? Evet, ama unutmayın, altın hep değerliydi, hep de değerli olacak. Şimdi soruyorum, altın mı dolar mı? Yorumlara yazın bakalım.